Roblox başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Bak burada hangi karakterin doğru olduğunu seçiyorsun ve kapışıyorsun. Allah'ım vurdular ya, kaçamadım. Nasıl biliyor musun?
Çok hızlı gittin.
Burada Brain Rot dedikleri İtalyan Brain Rot karakterleri var ya güya.
Evet.
Onlardan hangisi doğru, yani doğru değil de hangisi güçlüdür diye seçiyorsun. Bak maç başlıyor diyor. Şimdi anlayacaksın dostum. Oyun çok basit.
Tamam bakalım.
Ya burada güçlü olanı seçiyoruz canlar. Güçlü olanla birlikte o takımdan oluyoruz. Ben kaçım? Ben daha sıfırım. Ben bir bile olamadım.
Penguinelli Cactusini.
Penilelli Kaktüsüsü mi yener diyor.
Kaktüsuni.
Burası açılacak.
Los Spioniritos dicen Golubini.
Las Bronite o mu yener diyor.
Los Spioniditos dicen Golubini. Los
Bir
Çok iyi.
Spioniditos
dakika, oyunun sesi çok az geliyor canlar. Ses hangisi? Ses seviyesi de yüksek. Belki de şeyle alakalı. Güzel. Hangisini seçelim sence?
Bence şu.
Penguini Kaktüsü.
Penguini kaktüsü iyisi. Kaktüs.
Güzel. Güzel. Şimdi yani takım olduk canlar. Bak biz kaç kişiyiz? Biz 3 kişiyiz. Onlar da 3 kişi. Ben de şöyle sopamı alayım.
Tamam.
Tamam, onları yenmeye gidiyoruz. Kim yenerse hayatta kalırsa.
Allah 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 Allah. Vuramadın.
Güzel. O bana vurdu mu? Ben de ona vurdum.
Vurdu.
Aa güzel, bak bazılarının sopası çok güçlü. Şuna şuna vur bir tane, vur. Ah güzel. Biz hangisiyiz?
Biz maviyiz değil mi?
Şu maviyiz, şuna. Şuna. Oo 500 para kazandık.
Yeee.
Benim de artık kafamda alevli bir var. Güzel, bunları da alıyoruz ve sopa alıyoruz sanırım kendimize.
Yaşasın.
Bak değiştirebiliyoruz.
Çok iyi.
Güçleri var her birinin. Ama bilmiyorum.
Bunları nasıl alıyoruz? Kim veriyor bunları? Ha, buradan geliyormuş.
69'muş. Burada mı? Bu da şu sanırım normal.
dicen Sahur.
1200 para yapmam lazım.
Los tuntuntuncitos dicen
1100 desin.
Los Tung Tung değilsen sahur mu kazanır diyor.
Sahur.
Bak sahuru da farklı karakter yapmışlar. Tung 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 sahur mu kazanır? Sence?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
Tınk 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 sağ ol.
Bence de, ben direkt ona gideceğim canlar. Beyin tam seç, kimin neyi seçtiğini de bilmiyorsun. Oyunun öyle bir güzelliği var.
Evet. Biz tınk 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 tınk.
Ya bu abisi gibi, bu yavru gibi. Güzel, güzel.
<laughs> O küçük tınk tınk.
Los Tung Tung büyüyünce diyeceksin sahur.
Diyeceğiz abi.
<laughs> Aynen. Güzel canlar, tarafımızı seçtik. Allah'ım çok. Oo bu ne?
Neyle geliyor bu?
Bu çok güçlü, bu biçiyor canlar. Bu hangi takımdaysa o kazanır. Bu nasıl bir şey böyle? 151 tane birinciliği var adamın.
Ya onun muhtemelen bulunduğu takım hep kazanacak.
151 birinciliği var. Büyük ihtimalle silahı da var ya, şu 100 güç falan. Bizim 15 güç, bunun 100 gücü falan var.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ya biz de şundan açmak istiyoruz ya.
Yenmemiz lazım.
Kazanmamız lazım. Bir daha kazanmamız lazım.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra
Kardeş sen hangisine gideceğiz?
Frigololo, Buffalolo hangisini seçer diye düşünmemiz lazım.
macchine e calore.
Los Trilitos diyeceksin Larila.
Öbüründe küçüğü seçmişti. Diyeceğine gidecek bence.
Bence de diyeceğine gidecek.
Öbüründe küçüğü seçmişti.
Dur, yavruları seviyor bu bence, biz buna gidelim. Adam kimi seçerse onu seçtirmemiz gerekiyor. Güzel, para da bayağı geldi aslında, açabiliriz.
Evet. Aa, evet. Yeni şey alabiliriz.
Bir bakalım canlar, yani en azından kazanmak da istiyorum. Tekerlek çevirebiliyor muyum? Döndürme.
Gelecek. Hangisindeyiz?
1000 para güzel güzel güzel. Ya o gitmiş sanırım da. Aa biz kazandık.
Biz.
Bunlar bizim takımmış. Biz kırmızı tarafta olmuşuz.
Sen hiçbir şey yapmadan kazandın.
Süper kafamda da iki olacak çünkü takımım çok iyi takım arkadaşlar. Şu an gidip şu diğerinden açmam lazım. Şundan daha büyüğü yok sanırım canlar. Bundan açıyoruz. Aç.
Tamam. Güzel bir şey gelsin. Ne olur ya.
Normal değil. İyisi. Aa güzel. Bir dakika.
Hayır hayır ya.
Çubuk geldi ya. Çubuk geldi. Niye normal çubuk geldi?
1200 lirayı çubuğa mı verdik?
Bir daha aç dostum. Ya şu efsanevilerin gelmesi bence çok zor. Yine çubuk geldi.
Oho. 1200 lira.
Tamam biz burada hemen şuradan seçelim.
Boşuna veriyoruz bu kadar parayı ya.
Şunu seçiyorum ben ya. Odin ding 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 man din ding ding ding.
Ding ding ding.
Benim sahip olduğum hangisi? Sahip olduğum kendisi mi seçiyor?
Herhalde.
Ha şu ben seçeceğim. Çubuk yine aynı 15 gücü var da en azından çubuğumuz var. Dur dur dur. Bizimkiler çok güçlü baksana.
Öbürü sen yorulma.
Şu bence de şu karakterin tipi falan da iyi. 153. Bu biraz önceki sanırım bunun bir sürü şeyi var canlar. Çubuğu falan var, değiştiriyor.
Evet ya.
Güzel 1200 paramız var. Bir daha açacağım. Benim de kendi çubuğumu güçlendirmem lazım.
Nereye gidecek kardeş? Nereye gidecek kardeş?
Onun gittiğini tutturursak zaten olay biter. Geç ya zaten şey yani denk gelmiyor. Hadi ya şunlar da dursun. Şunu da dur bari.
Ha.
Tamam metal.
Tigruli grapefruitoni. Arrarar.
Tamam.
Tigretto la grapefruitto.
Tigretto'yu seçeceğim. Metal hangisi?
Nerede metal?
Şu mu? Aa o açılmış metal.
Tamam.
Bunları seçebiliyor muyum? Seçemiyorum çünkü açılmadı. Hangisini seçelim sence?
Yavruyu yöneteceğim.
Yavruyu mu? Güzel canlar, en azından metalimiz var. Metalin gücü de 20 artık. Yani öyle düşün.
Hadi bakalım.
Hadi dostum yapabiliriz. İnanıyoruz.
O büyük bizde olsun lütfen.
Büyük bizde 153 bizde o bir tane kalmış tek başına.
Ah.
Ona ben vuracağım. <laughs> Ya zaten şu kimde o?
<laughs>
Sen çık ya. Sen bozuyorsun oyunu ya. Sen çık. Sen kimdeysen oyun kızışıyor. Hiçbir olayın şeyi kalmadı.
Evet.
Sen kazandırıyorsun.
Öbürü de 47'ymiş bak mesela.
Daha açacağım canlar. Belki daha iyisi denk gelir.
Hadi lütfen daha iyisi gelsin.
Şu şeylerin gelmesi lazım. Turuncu olanlar var ya. O, bu da olur. Mavi de geçti.
Turu bu ne?
Las capuchinitas dicen mi, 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 mi.
Ya bu da 20'lik sanırım. Duba. Elimde duba var artık da 20'lik.
Las capuchinitas dicen mi, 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 mi.
20 evet.
Bu da 20. Şunların denk gelmesi lazım.
Tigruli grapefruitoni.
En azından 60 bunlar. Bayağı güçlü.
Arrarar.
Hangisini seçelim sence?
Tigretto la grapefruitto.
Öbürü neydi?
Fruitto mu? Şu.
Ha, bu çok tatlı.
O tatlıyı seçiyor dediğin gibi bence de.
Evet. Ben Tung Tung Boss.
Ben tung tung boss.
Sen Tung Tung Boss nereyi seçtin Tung Tung Boss?
Biz de Dubai'yi seçtik canlar, artık elimizde Dubai olacak. Aa herkes burayı Tüh, herkes buraya nasıl denk gelmiş acaba?
Hepiniz kazandınız.
Çok iyi.
Anlaştık mı biz acaba Tung Tung Boss?
Çok iyi. Bilmiyorum da çok iyi. Şu gitsin ya. Bu giderse oyun bayağı güzelleşecek.
İşte o Tung Tung Boss.
Bir daha açacağım canlar. Buradan ne olur ya? Şu turuncu denk gelse çok iyi olmaz mı?
Turuncu. Turuncu. Aynı şeylerden geliyor.
Ve parayı geri vermiyor sanırım.
Sahur.
Parayı geri vermiyor. Ondan iki tane açmış olduk.
Hanya keluar konon.
Güçlendirebiliyor muyuz? Güçlendiremiyoruz. Mesela iki tane oldu ya, biraz güçlenseydi keşke. Şempanzini bananini'yi seçecek bence.
Bakalım.
155 nereye gidecek? Tung Tung Sahur.
Tung tung sahur.
Hangisini seçer sence?
Tung tung.
Tung Tung'u mu seçecek? Tamam, ben Tung Tung'u seçtim. İnşallah hepsi orada olup da bir tane ben burada kalmam.
İnşallah.
O çok kötü olur canlar.
Tung tung. Kalamar tung tung. Bak.
Nasıl ya? Aa, bu söylüyormuş.
Tung tung kalamar.
Bu söylüyor, seçiyor ama ben bunu kabul etmiyorum canlar. Ben çıkacağım, yenisine girmeye çalışacağım. Canlar yeni bir tane girdik. İnşallah o yoktur burada.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Ballerini cappuccina.
Ballerina cappuccina.
Bu ne?
Trallallero trallallà.
Tralala tralala.
Trallallere trallala.
O yok sanki canlar, o büyük gibi. O büyüğün olmaması daha iyi.
Tamam.
Ben tralala tralala'yı seçiyorum. Bir de tiplerimiz de o tiplerden olsaydı daha güzel olurdu.
Evet, seçenlerin tipi.
Ya burada kimin tarafını seç ve kapış gibi bir şey yani bu. Güzel güzel.
Sanki orası çok olacak gibi. <laughs>
Bilmiyorum. Bizim de sopamız iyi. Aa, orası çok. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar. O bunda kılıç var. Ay, mor çıkartmış.
Ben dedim.
Gelme gelme, bana gelme. Güzel, indirdik onu.
İkisinde de var.
Biz kırmızıyız. Biz kırmızıyız. Mavi vurma. Mavi mavi, şu mavi buna. Bizdeki de iyi.
O bizdeki kızın dövmesi lazım bunları.
Bizdeki de. Tamam mavi. Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Biz de boş adam değiliz. Biz de boş değiliz.
Hiç değiliz.
Şunu indir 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 indir. Şu kaldı, şu kaldı, şu kaldı, şu kaldı. Şunu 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 şunu.
Hadi kızlar, yapabilirsiniz.
Tralala tralala takım kazandı.
Onlar çoktu ama biz kazandık.
Biz kazandık. Şimdi gidip açacağım tekrardan canlar. Ya şöyle daha farklı kılıçlar falan koysaydı.
Oynayarak gidiyoruz.
Güzel, 6 olduk bak.
Döne döne.
Aç dostum. Şu şeylerden, turunculardan birinin gelmesi lazım. Ya bu nedir ya?
Ya çabuk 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 çabuk.
Bu nedir ya? Ben çubuk istemiyorum ya.
Orangutini ananasini. Pup pap bada bim. Ananasuchi monkey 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 uchi.
Hayır, bu turuncu gelene kadar canlar tüm parayı harcayacağız burada.
Tigruli grapefruit.
Normal devam. Hangisini seçelim sence?
Arrar.
Ar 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 ar.
Tigretto. La grapefruitto.
Öbürü neymiş?
Bitmiyor ki ismi. Orangutini Ananasini'yi seçiyorum ben.
Evet.
Güzel güzel. Ve iyiyiz canlar ya. Şu bir de turuncu gelse daha iyi olacağız da hediye hazırmış bir de. Çevirme mi? Yo.
<laughs> İddia yazıyor ya.
Ne hediye? Aa, 350. Biraz önce çıktık girdik ya, yeni baştan başladı.
Evet.
Aa, kalabalık. Kalabalık kalabalık kalabalık.
Dövüş. Dövüş. Sen sakin sakin duruyorsun orada. Gel buraya.
Abicim ikinizin arasına girmem hiç iyi olmadı gibi düşünüyorum.
Bence de tek tek kavga etsene.
Şunu sıkıştırırsam indireceğim. Ha, onu indirdim. 100 para. Aa, indirdikçe de para geliyormuş. Allah'ım bura çok kalabalıkmış.
Seni indirdiler.
Aa, zaten ben kalmışım. Tigralolla Lilorole takımı kazanmış. 900. Kazanamadığımız için kutu açamıyoruz.
Evet. Kazansak açardık.
Güzel. Güzel. Şimdi yeni ne geliyor canlar? Yeni güçlü olan, bak buradan kılıçlar alabiliyorsun, OP kılıç. Ama 1000 tane Robux istiyor.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bak oyundaki en güçlü kılıç.
Elefantucci Bananucci. Wow,
Ne kadar
Bundan
wow, wow.
istiyor?
almışlar.
Bananelli, L, L, elefantelli.
Bundan 1000 istiyor aynen.
Bombardi. Coco Fanto elefanto.
Bu ne? Hindistan cevizi elefanto.
Elefantucci coconucci.
Bence bu olsun ya.
Çok tatlı.
Çok tatlı gözüküyor. Bizim takım bunu seçsin.
Koşun koşun buraya gelin.
Güzel güzel.
Öbürü de o süt banyosu yapıyor herhalde orada.
O da çok iyi ya. Elefanti Bananucci. Bananucci içiyor. Güzel canlar, hediyemizi de alacağız buradan.
Bana işte.
Tamam, bir daha açabileceğiz. O turuncunun gelmesi lazım. Bizim takım kalabalık. Burada nasıl kılıç var ya?
Ay ama o kızdaki kılıç çok iyi.
Oo, şuna filan baksana, kılıçlara filan. Aa, bu tek başına biçiyor canlar bu.
Bunlar çok iyi.
Ya net kılıç farkı, net kılıç farkı.
Yanlış tarafı seçtik.
Yani kılıcın ne kadar iyisi o kadar iyi de bize kılıç çıkmıyor.
Vermiyorlar.
Mordan bir çıksa bize. Mor diyorum şeyden. Turuncudan gelmiyor.
Çubuk geliyor ya.
Çubuklar ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Çubuk çubuk çubuk.
Bir de yüzdesini de yazmamışlar yani. Yüzdesini de bilemiyoruz.
Çok az yüzdeli.
Bir daha deneyelim. Bir bölüm daha bakalım canlar. Gönder gelsin.
Siz nereye gideceksiniz? Öbürü iyiydi. Tung tung diyordu, oraya gidiyorduk.
Aynen, o zaman da şey olmuyor.
<laughs>
Keyif olmuyor da bir de çubukların bu kadar fark olmaması lazımdı. Los Laritos diyeceksin Larito.
Tatlış.
Bu ne?
Bakalım daha açılmadı.
Muzlu Yunus. Ben Muzlu Yunus'a giderim.
Bananita dolfinita
Çok severim. En sevdiğim, en sevdiğim Muzlu
En sevdiğim.
frulli,
Yunus.
<laughs> Git bakalım muzlu Yunus'a.
frulli.
Muzlu Yunus'u seçeceğim. Güzel. Muzlu Yunus kazanacak bence. Yani bilmiyorum da.
Beyin kırmızısını seç ne demek ya?
Ya işte kim kazanacak tarzında. Çeviriler düzgün olmadığı için canlar öyle rastgele şeyler çıkıyor.
Hadi siz nereyi seçtiniz?
Güzel.
Aa, o.
Kılıç güzel, kılıç güzel de onun kılıcı. Oo, bunlar var ya, gelme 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 gelme.
Yine yanlış yeri seçtik.
Allah'ım gelmeyin. Dur.
Kaçsak ne kadar kaçabiliriz?
Maviler kaldı. Dur, gelmeyin gelmeyin. Hepsi mavi, hepsi mavi. Gelmeyin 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 gelmeyin.
Ne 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 ne.
Allah'ım vuruyorlar. Ucundan bir dayak yemeye başladım. Allah'ım vurma.
Ay kaç.
Vurma. Vurma vurma.
Kaç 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 kaç.
Allah! <laughs> Canlar, oyun çok tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.